Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben İlayda. Beni bilenler bilir. Bu videoyu gözlüksüz çekiyorum. Bana çok garip geliyor şu an. Umarım size de garip gelmiyordur. Ee, bugün sizlerle değişen güzellik algısından bahsedeceğiz. Ee, corrector ne demek ondan bahsedeceğiz. C C krem ne demek ondan bahsedeceğiz. Ee, bir de bir C C krem önerisinde bulunacağım. Daha doğrusu ürün incelemesini yapacağız. Ee, dilerseniz hemen videoya geçelim. Şimdi hepimiz biliyoruz ki zaman geçtikçe ve trendler değiştikçe makyajlar da değişiyor ve makyaj piyasasındaki ürünler de değişiyor. Yeni yeni kategoriler çıkıyor, yeni e, makyaj tarzları ortaya çıkıyor. Yani anlayacağınız sürekli e, makyaj sektörü de bir evrim içerisinde. E, eskiden sadece fondötenler varken şu an günümüzde işte B B kremler, C C kremler, corrector'lar vesaire vesaire bir sürü üründen bahsediyoruz. E, corrector ilk başta nasıl çıktı? Ee, şuraya görsellerini koyacağım. Ekran görüntüsü de alabilirsiniz. Ee, aslına bakarsanız ilk başta işte L A Girl gibi e, yurt dışında olan markalarla çıktı. Corrector ne demek? Ciltteki renk eşitliklerini düzenlemek demek. Ee, çok basitçe. Mesela yeşille işte kızarıklıklarınızı dengeliyorsunuz. Çünkü işte o renk alt tonları birbiriyle e, uyum sağlıyor ve kapatıyor birbirini, aslında nötrlüyor gibi düşünebilirsiniz. İşte mesela morluklarınızı dengelemek için daha somon rengi şeyler tercih etmeye çalışıyorsunuz. E işte gözaltı corrector'ları gibi. E, corrector piyasasına Flormar nasıl bir e, katkı yaptı? Şu paleti e, çıkararak katkı yapmış oldu. Bu paleti bilirsiniz mutlaka. Neredeyse hepimiz almışızdır diye düşünüyorum. Sonrasında benzer başka drugstore markaları da yaptı. İşte Catrice'in vardı, e, Golden Rose yaptı diye hatırlıyorum vesaire vesaire. Makyaj sektörü evrildikçe işte B B krem ortaya çıktı, C C krem ortaya çıktı. E, B B krem ne demek? Beauty Balm e, anlamına geliyor aslında. İşte fondöten uygulamayayım ama fondöten uygulamışım gibi cildim daha ışıl ışıl ve daha sağlıklı gözüksün istediğimiz için B B krem sektörünü yaratmış olduk. Daha sonrasında C C kremler ortaya çıktı. Daha doğrusu color correcting'ler. Yani ne demek? İşte bu sefer renk eşitsizliklerimizi dengelemek istedik. B B kremlere göre daha yüksek bir performans göstersin istedik. İşte yüzümüzde yer yer kızarıklıklar, yer yer morluklar vardı. Onların hepsine hitap eden bir ürün istedik. Bu da C C kremleri doğurmuş oldu. Yani aslında e, sadece cildimizin rengiyle uyum sağlayan bir fondöten bulmaya çalışırken bu sefer e, artık biraz daha profesyonelleştik ve cilt alt tonumuza göre hareket etmeye başladık. İşte damarlarımızın rengi nasıl, cilt alt tonumuz hangi e, renge hitap ediyor ve onu neyle nötrleyebiliriz vesaire vesaire. Yani anlayacağınız bu e, sektör çok fazla değişti, <laughs> çok fazla gelişim gösterdi. Dolayısıyla çok fazla ürün skalası elimizde mevcut. Şimdi bahsedeceğimiz ürün aslında E, Corrector'la C C kremin karışımı bir ürün olmuş diyebiliriz. Bu Flormar'ın C C kremi. Bunu tüm yüzünüze uygulayabiliyorsunuz. Ha çok dilerseniz sadece kızarıklıkların üstüne de uygulayabilir. Üzerine başka bir ürünle geçebilirsiniz ama tek başına bu ürün bile tüm cildinize kullanmak için yeterli oluyor bence. Şimdi bu ürün içerisinde S P F yirmi içeriyor. Bu sizin için güneş korumak için yeterli mi? Hayır değil. Kesinlikle güneş kreminizi kullanıyor olmanız gerekiyor yaz kış. Bunu da böyle bir kamu spotu olarak belirttikten sonra devam edebiliriz. Bu ürünü ben Selin'de görmüştüm. Yani onun paylaştığını gördüm. Sonrasında merak ettiğim için kendim denemek istedim. Ee, şimdi çok basit bir ambalajı var. Hani ambalaj olarak sizi çekecek ya da işte gözünüze hitap edecek bir ambalaj değil. Çok sade, çok klasik, amacına hitap eden bir ambalaj olmuş. Ürünün fiyatını da hemen şuraya bırakıyor olacağım. Ee, anlayacağınız üzere yeşil. <laughs> Tamamen yeşil. İlk başta kullanmadan önce böyle çalkalamanız gerekiyor. Ee, şu an yüzümde de o var ama ben size şöyle bulaşmış bir şekilde <laughs> göstereyim. Şu şekilde yeşil bir ürün. Böyle uyguladığınızda elinizle ya da bir fırça yardımıyla dağıtabilirsiniz. Uyguladıkça kendi cilt renginizin rengini alıyor. Dolayısıyla nötrleşiyor. Ee, az önce dediğim gibi hani tüm cildinize uygulayabilirsiniz. Ben o şekilde yapıyorum. Yani ben başka hiçbir cilt ürünü kullanmadan işte güneş kremi sürüp üzerine bunu e, C C kremmiş gibi e, gerçekten uygulayıp e, direkt işte pudrayla sabitleyip çıkıyorum. Şimdi ürünü cildinize uyguladığınız zaman birazcık e, kendi tonunuzdan renk farkı görüyorsunuz. Yani aslında ne kadar ısıyla temas ettirip yani ne kadar ovalarsanız e, aslına bakarsanız o kadar koyulaşıyor diyebilirim. Yani belki fırçayla uygularsanız bir tık daha e, açık bir ton elde edebilirsiniz. E, pudralı bir bitişi var. Gün içerisinde çok fazla kıpırdamıyor. Ya da bu işte e, kuruluklarınız vesaire varsa onları çok fazla ortaya çıkaran, belli eden bir ürün değil. Hani daha çok sivilceli ya da böyle işte kızarıklıkları olan bir ciltseniz tercih etmeniz gereken bir ürün diye düşünüyorum. Ee, yine de hani e, nötr bir cildiniz varsa da, yani çok fazla kusuru olmayan bir cildiniz varsa da hani günlük kullanım için belki tercih edebilirsiniz. O renk eşitliliğini e, sağlamak adına sadece. Mükemmel bir kapatıcılık beklemeyin. Hani fondöten gibi bir kapatıcılığı tabii ki yok. E, sadece bir tık e, daha güzel gösteriyor cildinizi, daha sağlıklı gösteriyor. O da renk eşitliliği sağladığı için tamamen. Tek sevmediğim özelliği kokusu. Yani bu kadar e, hani kozmetik sektöründe birçok ürün kullanıyoruz hepimiz. Parfümlü ürünler, işte çoğu parfümlü ürünler oluyor. Parfümsüz ürün tercih ediyoruz. İşte bazıları ilaç gibi kokuyor vesaire. Bu gerçekten kötü kokuyor. <laughs> Onu söyleyebilirim.
Ee, hani tek eleştirim bu. Ee, biraz daha güzel kokmasını <laughs> sağlayacak bir şey yapabilirlermiş diye düşünüyorum. Böyle. Benim bu ürünle ilgili size anlatacaklarım bu kadar. Eğer sormak istedikleriniz varsa bana her zaman ulaşabilirsiniz. E, yorumlarda buluşabiliriz ya da Instagram'dan da mesaj atabilirsiniz nasıl isterseniz. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.